Sizden de öğrenmek istiyorum. Ayrıca kanalınıza abone olacağım. Bütün yaptığınız çalışmaları da takip edeceğim.
Evet, şimdi bir arkadaşımıza soruyorum. Yeni yaptığım bu miyuki bileklik hakkında bana fikirlerini söyleyecek.
Renk uyumları çok güzel. Yaz aylarında özellikle çok güzel kullanılabilir. Ayrıca boncuk olması alerjisi olan insanlar için de e, gayet kullanışlı bence. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Bu miyuki bileklik. Bakalım arkadaşımız neler söyleyecek.
Şahane bir çalışma olmuş. Her, her yerde rastlanan bir şey değil. Harika olmuş. Ben severek takarım. Hatta yapmayı da çok isterim. Sizden de öğrenmek istiyorum. Ayrıca kanalınıza abone olacağım. Bütün yaptığınız çalışmaları da takip edeceğim.
Evet.
Vallahi tek kelimeyle ben bayıldım. Renkler zaten harika. Her zaman her şeye uyumlu. İşçilik de süper zaten. Her zaman severek her kıyafetle de takılabilecek bir tarz diyeyim.